Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm dört, Teorik, Gerçek ve Yüzde Verim. Bir kimyasal tepkimede oluşan ürünün hesaplanan miktarı tepkimenin teorik ya da kuramsal verimi olarak adlandırılır. Gerçekte oluşan ürün miktarına ise gerçek verim denir. Yüzde verimde hesaplanırken gerçek verimi teorik verime böleriz ve yüzde çarparız. Bu da yüzde verimin formülüdür. Sorularla devam edelim. Başlangıçta verilen tepkime karışımı üç mol amonyak ve bir mol karbondioksit oranına sahiptir. Tepkimeye giren her mol karbondioksite karşılık kırk yedi nokta yedi gram üre oluşuyorsa teorik, gerçek ve yüzde verim ne olur diye sormuş. Önce sınırlayıcı bileşenimizi belirlememiz gerekiyor. Bunun için amonyağın üç mol amonyak molünü yazalım. bir molde karbondioksit var. Bize soruda verilen mollerini tepkimedeki mollerine bölerek önce bir oran belirliyorduk. Yani amonyağın üç mol amonyağı şuradaki katsayısı olan iki mole böleceğim. Bölü iki eşittir bir buçuk çıkacak. Ve karbondioksitinde katsayısı bir, onun molünü de bire böleceğim. Oradan da bir çıkacak. Baktığım zaman hangisi küçükse o sınırlayıcı bileşendir. O zaman burada karbondioksit sınırlayıcı bileşen olur. Sınırlayıcı bileşeni belirledikten sonra onun miktarına göre hesaplamalar yapacağız. Gerçek verim zaten soruda gerçekten oluşan miktar. Gerçek verim olarak bize kırk yedi nokta yediyi vermiş. kırk yedi nokta yedi gram gerçek verim. Teorik verimi de bir mol karbondioksitten hesaplayacağız. Ne kadar? Kaç gram üre oluşur? bir mol karbondioksit. Karbondioksit belir-, sınırlayıcı bileşendi. O yüzden karbondioksite göre işlem yapacağız. Tepkimeye baktığımız zaman karbondioksit ve ürenin katsayıları bir ikisinin de birebir oranında tepkimeye giriyor. O zaman bir mol üre bölü bir mol karbondioksit. Ürenin molüne geçtik. Buradan da mol kütlesinden gramına geçeceğiz. altmış nokta bir gram üre bölü bir mol üre yapar. Birimlerimizi sadeleştirelim. Buradan sonucumuz altmış nokta bir gram üre şeklinde çıkar. Bu bizim kuramsal verimimiz, yani teorik verim. Teorik verim. Ürenin miktarı altmış nokta bir gram olmalıymış. Eğer tepkime yüzde yüz verimle çalışsaydı elde etmemiz gereken üre miktarı altmış nokta bir gram olacaktı. Fakat kaç gram elde edilmiş? kırk yedi nokta yedi gram elde edilmiş. Demek ki yüzde yüz verimle çalışmamış. O zaman yüzde kaç verimle çalışmış diye yüzde verimimizi hesaplayalım. Yüzde verimi hesaplarken gerçek verimi teorik verime bölüyorduk. Yani kırk yedi nokta yedi gerçek verim, altmış nokta bir teorik verim çarpı yüz dediğimiz zaman tepkimenin verimini yüzde yetmiş dokuz nokta dört olarak hesaplıyoruz. Diğer sorumuz yirmi beş gram fosfor ve doksan bir nokta beş gram klor tepkimeye girdiğinde yüz dört gram P C L üç elde edildiğine göre tepkimenin yüzde verimi nedir diye sormuş. Önce tepkimeye giren fosfor ve klorun gramlarını vermiş, onları mole çevireceğiz. Sonra da sınırlayıcı bileşeni hesaplayacağız. N fosfor, önce onun molünü hesaplayalım. yirmi beş gram P dört çarpı mol kütlesinden bir mol P dört yüz yirmi üç nokta seksen sekiz gram P dört yapar. Buradan fosforun molü sıfır nokta yirmi mol olarak hesaplanır. Devam edelim. Aynı işlemi klor için yapacağız. C L iki eşittir. O da doksan bir nokta beş gram klor. Yine mol kütlesinden molünü hesaplayacağız. bir mol klor yetmiş nokta doksan bir gram. Buradan da klorun molü bir nokta yirmi dokuz mol olarak çıkar. Ne yapıyoruz şimdi sınırlayıcı bileşen için? Bulduğumuz molleri tepkimedeki katsayılara bölüyoruz. Yani fosforun tepkimedeki katsayısı bir. O zaman ben bunu bire bölüyorum. Sonucum sıfır nokta yirmi. Klorun katsayısı altı. Onu da altıya bölüyorum.
Ve sonucum sıfır nokta yirmi bir çıkıyor. O zaman fosfor daha küçük bir orana sahip olduğu için sınırlayıcı bileşenim fosfor olmuş oluyor. Sınırlayıcı bileşen. Evet, sınırlayıcı bileşeni belirledikten sonra onun molüne göre P C L üçün ne kadar olması gerektiğini hesaplayalım. Fakat şurada bize verdiği rakam gerçek verim. Önce onu bir not alalım. Gerçek verim yüz dört gram P C L üç oluştuğuna göre gerçekte gerçek verimimiz yüz dört gram olarak yazıyoruz. Şimdi teorik verimimizi hesaplayalım. Kaç gram P C L üç oluşur? Bu işlemi sınırlayıcı bileşene göre yapacağız. Yani fosfor sınırlayıcı bileşenimiz onun molüne göre sıfır nokta yirmi mol fosfor var. Tepkimeye bakıyoruz yine. Fosforla P C L üçün mol katsayıları bire dört oranında. O zaman diyoruz ki dört mol P C L üç oluşması için bir mol P dört gerekliymiş. Bunu tepkimeden söyleyebildik. P C L üçün molünden sonra da gramına geçeceğiz. Mol kütlesinden. O da yüz otuz yedi nokta otuz iki gram P C L üç ne kadardır? bir moldür. Birimlerimizi kontrol ettikten sonra sonucumuzu yüz dokuz nokta sekiz gram P C L üç şeklinde buluyoruz. Bu da bizim teorik ya da kuramsal verimimiz. Teorik verim. Evet, şimdi yüzde verime geçebiliriz. Yüzde verim, gerçek verimi teorik verime bölerek hesaplıyoruz. yüz dört gerçek verim, yüz dokuz nokta sekiz teorik verim çarpı yüz. Buradan yüzde verimimiz yüzde doksan dört nokta yedi şeklinde çıkar. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Formaldehit metanolden aşağıdaki reaksiyonla üretilir. Eğer reaksiyona giren her mol metanol için yirmi beş nokta yedi gram C H iki O yani formaldehit üretilirse teorik, gerçek ve yüzde verim nedir diye sormuş. Gerçek verim, önce onu yazalım. Vermiş zaten yirmi beş nokta yedi gram.
yirmi beş nokta yedi gram. Teorik verimi hesaplayacağız. Kaç gram C H iki O yani formaldehit oluşur? Neyden? Her mol metanolden, yani bir mol metanol alacağız. bir mol C H üç O H çarpı tepkimedeki oranları metanolün ve formaldehitin tepkimedeki oranları birebir. O zaman bir mol C H iki O bölü yine bir mol C H üç O H. Formaldehitin molüne geçtikten sonra da gramına geçeceğiz. Mol kütlesi otuz gram bölü mol. otuz gram formaldehit bir mol formaldehit yapar. Birimlerimizi kontrol edelim. Buradan sonucumuzu otuz gram formaldehit şeklinde buluyoruz. Bu da bizim teorik yani kuramsal verimimiz. Teorik verim. Şimdi gerçek verim ve teorik verimi bildiğimize göre yüzde verime geçebiliriz. Yüzde verim gerçek verimi teorik verime böleceğiz. yirmi yedi nokta yedi gerçek verim, otuz teorik verim çarpı yüz. O da yüzde doksan iki nokta üç şeklinde çıkar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.